Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Sosyal Hizmetler Bakanımız Göktaş, geçtiğimiz yıl korumalı iş yerlerine bir milyon otuz dört bin T L ödenek aktardık. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş, bakanlığımız tarafından geçtiğimiz yıl zihinsel ve ruhsal engelli vatandaşlarımızın özel sektörde istihdamını desteklemek amacıyla korumalı iş yerlerine bir milyon otuz dört bin T L ödenek aktardık, dedi. Bakan Göktaş, bakanlık olarak engellilerin istihdam imkanlarını artıracak çalışmalar yürüttüklerini belirterek, engelli vatandaşların üretken, bağımsız bireyler olarak toplumsal hayata katılımını destekleyen politikalar kapsamında iki bin on altı yılında korumalı işyerleri modelinin hayata geçirildiğini hatırlattı. Bakanlığın sadece mali olarak değil teknik açıdan da desteklediği, çalışma ortamlarının engellilerin ihtiyaçlarına göre özel olarak düzenlendiği korumalı iş yerlerinde en az yüzde kırk oranında zihinsel veya ruhsal engelli bireylerin çalışabildiğini söyleyen Göktaş, söz konusu iş yerlerinin devlet desteği alabilmesi için belirtilen özelliklere sahip asgari beş engelli bireyi istihdam etmesi gerektiğini ifade etti. Bakan Göktaş, şunları kaydetti. Korumalı iş yerleri, zihinsel ve ruhsal engelli vatandaşlarımızın özel sektör ile işbirliğinde ilgi, yetenek ve becerilerine odaklanarak istihdam edilmelerini ve uzun süreli iş hayatında kalmalarını sağlıyor. En az beş zihinsel veya ruhsal engelli bireyin çalıştığı ve engelli bireylerin sayısının toplam çalışan sayısına oranı yüzde elliden az olmayan iş yerinin işvereni, korumalı iş yeri statüsünü kazanmak için Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze başvuruda bulunabiliyor. Destek iki bin sekiz yüz on bir T L yükseldi. Bakan Göktaş, bakanlık olarak iki bin yirmi iki yılında korumalı iş yerlerine her bir engelli çalışanı için aylık bin sekiz yüz kırk T L destek sağlarken, iki bin yirmi üç yılında bu desteği iki bin sekiz yüz on bir T L yükselttiklerini kaydederek, bakanlığımız tarafından geçtiğimiz yıl zihinsel ve ruhsal engelli vatandaşlarımızın özel sektörde istihdamını desteklemek amacıyla korumalı işyerlerine bir milyon otuz dört bin T L ödenek aktardık. Korumalı işyerlerinin kurulmaya başlandığı iki bin on altı yılından bugüne kadar ise bu işyerlerinde çalışan engelli bireyler için toplam üç milyon dokuz yüz altmış beş bin T L destekte bulunduk, dedi. Korumalı işyeri nedir? Korumalı işyeri, açık işgücü piyasasına kazandırılmaları güç olan zihinsel veya ruhsal engelli bireylere istihdam oluşturmak amacıyla devlet tarafından teknik ve mali yönden desteklenen ve çalışma ortamı özel olarak düzenlenen işyeri olarak tanımlanıyor.
Korumalı iş yerlerinde, en az yüzde kırk oranında zihinsel veya ruhsal engeli olanlar çalışabiliyor. Korumalı iş yerinde belirtilen özelliklere sahip en az beş engelli bireyin çalışması gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.